Hazır mıyız? Kaça! #Cimbom, #Osimhen stay with us.
Hayır. <laughs>
Sen bence benim bu tarafımda ol, güzel pas atayım sana.
Bugün hangi yalanları söyleyeceksin?
Çok iyi hazırlandım bugün.
Ha?
Ağzıma yalan yuva yaptım.
<laughs>
Ama kafamdan da olmuyor.
Sorry minnoş. Oo! İçeride gibi. Bizde mi sayı?
Hadi be. Yalan seni de sarmış.
Döndük mü? Dönmedik. Dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Biz yanlış dizildik, yanlış dizildik. Ha? Değişmemiş. Tamam saydık. Hep Mizgin'in yüzünden. Hep Mizgin'in yüzünden abi. Ha? Sayı tekrarı, sayı tekrarı. At. Bak servisi niye kullanmadın? <laughs> Tamam neyse, whatever. Whatever abi. Tamam lan. <laughs> Lanet olsun.
Neden döndük ki?
Tamam. Siz döndünüz. <laughs> Siz dönmediniz gibi diyorum. Bittik mi? Nasıldı?
Biraz kolaydı. Yarın 11'de sunumum var. Daha presentation hazır değil. Bugün çok güzel bedava lunch yedim. Çok güzel patates böyle inanılmazdı. İki tabak yedim. Çok güzel bir kız var.
Söyle, anlat crush'ını. Buraları keseriz. Çok iyi.
Ya bizim takım şu dönme işini bir öğrenemedi ya.
Siz ama iyi siz dönemezsiniz. Siz kaliteli insanlarsınız.
<laughs> Eyvallah.
Biz hemen kolay dönüyoruz.
Eyvallah.
Biraz da öne. Ne bakıyor? Biraz da öne ya.
Çok iyi be.
Çok iyi demeyeceğim gerçi. Uluf çok iyi dememem için beni uyardı. İyiydi.
Adam elini büktü ya. Ha bu. <laughs> Sence tek sorun o mu? Ya formasyonu değiştirsek sizce bir şey fark eder mi?
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
Özellikle burayı çek. Bu formadan sonra her şey değişecek.
Diyorsun.
Net alıyorum.
Tamam göreceğiz. Abi çok hızlı bir değişim gerçekleşti. Çok hızlı. Ya reklam yapmak için mi şey girdin? Orayı blurlayacağım orayı. Ha, çekiyor çekiyor. <laughs> Ya.
Çıkın çıkın gelin gari. Çıkın çıkın gelin.
Yapıştır be. Biliyoruz bu işi ya. Biliyoruz. <laughs> Ya yürü git ya. <laughs> Pizza sende.
Oha! Oha be evet. Öyle vuracaksın. Gel yap.
<laughs>
Smaca mı kalkıyoruz şimdi, böyle mi olduk?
Hiçbir savaş kuralı geçerli değil şu an bizde.
Savaş kuralı geçerli değil.
Tamam tamam.
Kaçma kaçma ya. Ya toptan kaçıyor ya.
Bu. Oo.
Adam formayı giydi, kazandınız lan.
Oğlum o numarasını aldığımız kızlarla konuşuyorsun değil mi?
Onlar şimdi iyi bir maç geçiyor. Benim canım sıkıldı. Siz kötüsünüz kanka.
Ya. Ya yapamaz mıydın? Aa! Aa!
Sen de. Siz de.
Emir.
Takıma okuyorum. Benim babaannem el verdi bana. Ezberlemişler. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne haber bebiş? <laughs> Oğlum çekinme lan. Utanma utanma sen. <laughs> Utanıyor ya. Utanıyor, bir şey söylemiyor.
Doğum günü kutlu olsun tekrardan.
Ya yok öyle abi, öyle özel şeyler yok abi öyle.
Seni seviyoruz.
Allah Allah.
Oradan yok sevgilime mesaj göndereyim, yok bacıma mesaj göndereyim, yok abi öyle bir şey.
Ben anneme babama teşekkür etmek istiyorum.
<laughs> Yok.
Ne bir dakikası ya? Ne bir dakikası abi?
Geri geldim ayarlıyorum.
Çektim onu.
Bunları sayalım ama.
<laughs> İyi kullan. Helal lan.
Oha ya.
Bitir. Çizgi diyor, çizgi diyor. Çizgi diyor. Tamam, çizgi diyor. Bilmiyorum, çizgi diyor.
Bak eski hali yok da olacak.
Sayın senden bu hareketler. Hayda.
Sonra 3-2 yaptık biz.
Sonra yakalayamadık. Bir buçuk set saldık, sonra şeye giremedik tekrardan.
Ya bu Galatasaraylılar hep böyle konuşuyor biliyorsun.
Ne deniyor ona?
Bu son set miydi? Son set miydi? Bittik mi? Bittik mi? Yakışmadı.
Başaramadık abi.